Hoş geldiniz sayın komik filozof izleyicisi. Size şu an hoca fıkrası anlatacağım. Hocanın bir tanesi bir gün vaaz veriyor. Vaaz bitiyor köyde. Vaaz bittikten sonra bütün cemaate diyor ki falanca diyor dağa diyor sakın diyor gitmeyin. Yani işlerinden de bunların arasından vaaz verdiklerinin arasından bir tane böyle çok meraklı var. Allah Allah diyor hoca diyor neden diyor söylüyor diyor acaba böyle. Bir hafta daha geçiyor aradan. Hoca gene vaaz veriyor. Diyor ki vaaz bittikten sonra şu diyor köyün diyor arkasındaki diyor falanca diyor dağa diyor sakın diyor gitmeyin. İkinci kez gene onların içerisinden gene aynı meraklı merak ediyor. Allah Allah diyor niye diyor hoca diyor acaba böyle diyor diye. Üçüncü hafta bir daha. Diyor ki veriyor vaazı. Vaaz verdikten sonra işte e, diyor şu diyor falanca diyor dağa diyor sakın diyor gitmeyin diyor. Orada diyor hani e, yasak diyor oraya diyor. Sakın diyor gitmeyin diyor vaazdan sonra. Bu vaazı verdiklerinin arasından da bir tane meraklı var. Ulan diyor hoca diyor habire diyor böyle diyor niye diyor soruyor diyerekten. Gidiyor oraya. Alçıyor dağları tepeleri dediği yere hocanın bir gidiyor. Bir bakıyor anasını satayım. Bir tane zenci. Zenci çırılçıplak dalga sallanıyor. Önünde de yazıyor yakalarsam öperim diye. Koşuyor hemen şeye köye. Bekliyor tabii gene e, cuma günü gelecek. Hoca gene vaaz verecek. Hoca başlıyor vaazı veriyor. Vaaz bittikten sonra diyor ki şu diyor falanca diyor dağa diyor sakın diyor gitmeyin diyor. Tak diyor köylülerin arasından bir tanesi o oraya giden elini kaldırıyor. Hocam diyor ben diyor gittim diyor o de diyor dediğiniz diyor dağa. Hoca hemen telaşlı telaşlı diyor ki Arabı diyor gördün mü Arabı? <laughs>